Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Cübbeli diyor ki, ey sufiler, Halis Aydemir karılarınızı şeyhlerinize teslim ettiğinizi iddia ediyor. Ulan mal, ulan malın önde gideni, ulan adi oğlu adi, ulan <laughs> ulan din kahpesi, <laughs> ulan din şerefsizi, ulan din haysiyetsizi. <laughs> Cübbeli sen karını şeyhine teslim etsen ahirette <laughs> kurtuluşun olur lan. Ruhunuzu teslim ediyorsunuz oğlum. <laughs> Ay, aklınızı dini has kılıyorsun. Dini efendine has kılıyorsun. İlah iddia ediyorsun lan. Karı nerede kaldı? Karıyı verirsin gider. Gitti. Karı gitti. Tamam. Vebalini alırsın ahirette. İşte belli bir şeyi cezasını çekersin. Ama imandan beri olmazsın. Ulan senin mesela efendine rağmettiğin dinin, halis kıldığın dinin söylemlerinden bir tanesi. Allahu Teala'nın kendine has kıldığı söylem. Size ne hayır gelirse Allah'tandır. Ayet. Size bir şer gelirse nefsinizdendir. Sen ne dedin? Bize bir hayır, ne hayır gelirse Efendi Hazretlerindendir. Ne kötülük gelirse nefsimizdendir dedin. Yani böyle bir ahval içindesin. Sen ruhunu şey yapıyorsun. Karıyı teslim etmek nerede? Niye onu bunu kışkırtıyorsun? Kışkırtsana böyle lan. Ulan verdik biz ruhumuzu, aklımızı kiraya verdik. Efendiler dinine tabi olduk. Kurtaralım paçayı da Mehdi'ye tabi olalım. Yani kabul edilmeyecek gibi gözükse de diyor ya Hüseyin Çevik, adam peygamberim diyor. Sen diyemedin. Niye? Sana güvenerek şey yapıyor. Bu yıldızda çıkmayacak. Peygamberim. Biz uyuyacağız ama peygamberim diyor. Ulan nübüvvet üzere gelecek işte imameti, vasfı imamet. O nübüvvet üzere hilafetin, nübüvvet üzere gelmenin alameti, imam olmanın alameti beşaret gelmiş. Nübüvvet kemalatı, ehli nübüvvet olduğunun işareti. Yani üstün kılınmışlardan değil. Ama Resul hükmü var. Ama tabii siz bunu anlarsınız, örtersiniz. Ali Kara, biz açıklayıcı bir Resul'e itaat etmek mecburiyetinde değiliz dedi. Kafir olarak gitti.
Siz de kafir olarak gideceksiniz. Şimdi Halis <laughs> Aydemir'e karşı niye kışkırtıyorsun oğlum? Niye kışkırtıyorsun? 3 kuruşluk aklın varsa, yani kalan kiralanmamış aklını biraz kullan. Devi ulan biz ne karısı be. Ruhumuzu hasrettik. Mahput tinine. Yani bu efendilerin mahput dediğimiz zaman efendilerin hepsine geçiyor. Silsileyle geçiyor hepsine. Yani bu dinin harici her şeyi kapsıyor. Yani bunların hepsi böyle bir demiyorum. Ama gelmiş sen benim efendim 4600 sünneti işliyor. 4 tanesine uymazsam bana uymayın diyor. Tamam. İyi. Bir tatlaya da uyalım mı hocam? Yani 4600 sünnet işlemen, 2 tane bidat işlemene cevaz veriyor. Sen din kurucusun ya. Yani bir eksik vardı, tamamladın sen. He? Yavrum benim. Yani bu kadar basit yani. Yani sen 4600 sünneti ihya etme yavrum. Kimse etmesin. Bitatte ihdas etmesin. Olan sünneti kabul et. Yapabildiğini yap. Yapamadığını ne diyeyim Allah'a sığın. Yani zoraki bir şey yok. Zoraki bir şey yok. Çölde de tuvalete gitmek sünnet, hadi git çöle git, uyumamış işte. Çöle gidip de git, şey yapmıyor, tuvaletini yapmıyor şey. Efendim. Aha bir eksik, bir sürü eksik bulurum ha. <laughs> Yani sırf nebilere, resullere yani benim uyabildiğim sünnetler var. Bu kemalat yüzünden. Koyarım ortaya. Beni şey yapmayın, zıvanadan çıkarmayın. Bunlara düşmeyelim yani. Haddi zatında sizin efendinizin kemalatı velayet kemalatı. Efendilerinizin velayet kemalatı zılı kemalat. Kendilerine has velayet kemalatı değil. Kendilerine has kemalat değil. Zıl kemalat. Yani çalışmadan da verileceğini İmam Rabbani Hazretleri söylüyor çalışmadan. Niye? İşte belli bir incelik lazım, belli bir şey lazım yani ruh hali lazım velayeti almak için. Ama bu durumda bu kişiler imanı kaybetmekten beri midirler? Yok değiller. Bunlar her türlü, hatta belki de çoğu imansız gitme durumu olabilir. Yani bunlar için imanı kaybetme durumu ölürken olabilir. Niye? Ayakları yere basmıyor. Allahu Teala'nın zatı hakkında çok acayip keşifleri Keşifleri, görüntüleri, şunları bunları Allahu Teala'ya hasretmişler. Bunlar gerçeğini öğrendiğinde kabul etmeme durumunda, ölüm sekeratını her şeyini kabul etmeme durumunda ne olacaklar? Ben Allah'ı böyle görmüştüm diyen, şöyle görmüştüm diyen, hakikati görenler olayı kapatacaklar cehennemde. Yani bu işi hakikatini açıklıyorum yavrum. Kabul edersin, bir çığır açarsın. Açmazsın çünkü sen Medine'nin alimisin. Yani bunu dedim hani kaç kere de sana kapı hadi dedim değilsen hadi buyur. İlzam et, ilzam yolu her zaman açık. Neset, bu yol açık sana. Ya da kabul et, bir çığır aç. Ama yok öyle bir şey. Niye? Çünkü sen Medine'nin alimisin. Halis Aydemir'in esamesi okunmuyor yavrum. <laughs> Ay.